Bir tane patronum telefonla konuşurken bir taraftan beni tokatlayınca acayip sinirim bozuldu. Bağırış çağırış işten ayrıldım. 14 yaşında nezih bir semtte lüks bir elektronikçide çırak olarak işe başladım. İşe başladığım ilk gün patron Güray bir önceki işim olan otosanayide orada dayak var mıydı diye sordu. Ben de daha önceki iş yerinde patronumun götüme tekme atmasını şakayla ha diye anlattım. Bunu duydu ya, demek bunu dövebiliyoruz diye düşünmüş olacak ki ilerleyen zamanlarda beni yavaş yavaş dövmeye başladı ve herif sinir hastası çıktı, manyak çıktı. İş yerinde ne yaşanırsa yaşansın bana patlıyor. Bana mazlumu getirin gibi bir durum var. İşten de çıkamıyorum. Okuldan ayrılmışım. Otosanayiden götüme tekme attılar diye kaçmışım. Evdekiler bana sordular, oğlum sen ne iş yapmak istiyorsun dediler. Ben de Commodore 64 hastasıyım. Elektronik seviyorum. Evde havyam, ölçü aletim falan var. Elektronik seviyorum dedim. Bana güzel bir elektronik servisinde iş bulunmuş. Nasıl çıkayım? Güray da bu durumun farkında ya da değil ama ben her gün o tokadı bir şekilde mal, salak, beyinsiz gibi hakaretlerle yiyorum. Bir gün şu herife mal olmadığımı göstereyim dedim. 30'lu yaşlarında iş öğrenmeye girmiş Murat isimli adama direnç kodlarını öğretiyor. Direnç de böyle renkli renkli ekipmandır. Her renk bir kod anlamına gelir. Beyaz 9, gri 8 diye gider. Verdim kafayı, anladım. Veriyor bu direnci 100 kilo ohm diyorum. Veriyor 8.2 mega ohm %5 toleransla diyorum. Artık mal değilim diyorum. Bu döndü Murat'a, lan şu beyinsiz bile anladı sen anlamadın dedi. Bir yılı aşkın zaman sonra kargo hazırlıyorum. Yere koliyi koydum. Üzerine falçatayla ince bir çizgi çekiyorum. Güray da telsiz telefonla konuşuyor. Beni gördü. Ya yeri çiziyorum zannetti. Bir taraftan müşteriyle evet malları hazırlıyoruz cuma günü elinizde derken bir taraftan beni dövmeye başladı. Öyle bir sinirim bozuldu ki lan beni dövüyorsun bari benimle ilgilen, başka bir şey yapamazsın. Bunun bütün ustaların masasını gördüğü bir ofisi vardı. Ofisten içeri girdim. Güray Bey bir şey söyleyebilir miyim dedim. Ne var lan dedi. Ben bu iş yerine her gün sabah en erken gelip ortalığı temizliyorum. Ustaların çayını malzemesini koşturuyorum. 6 usta var, tek çırak benim. Konya sokağa girip dükkanın elektronik malzeme alışverişini yapıyorum. Bütün televizyonların içini açıp tamire hazırlıyorum, temizliyorum. Tamir bitince geri topluyorum. Hepinizin kendi istekleri için pastaneye postaneye koşturuyorum. Her öğlen beyaz peynirle maydanozu karıştırıp pideciye götürüp öğle yemeği hazırlıyorum. Yine de mal benim, yine de geri zekalı benim, her gün dayak yiyorum. Siz ben kendi hayatımda ne sorunlarım var biliyor musunuz dedim. Sinirimden gözümden yaş akar vaziyette gittim ustalara çay doldurmaya başladım. Bu altta kalmayacak ya, peşimden geldi.
Ha, geçen ay müşteriye yanlış kumandayı verdiğini söylemezsin. Geçen gün de Konya sokaktan yanlış kondansatör almadın mı?
Diye böyle aptal aptal şeyler söylemeye başladı. Ya bizim harbici böyle delikanlı bir usta vardı, o bana baktı. Boş ver güzel koydun lafı yaptı. Böyle bir durumda ertesi gün işe gidemedim. Çünkü biliyorum ki ağzıma artık daha fazla sıçacak. O yüzden gitmedim. Evdeki son şansımı da böyle halletmiş oldum. Sağ ol Günay. Allah belanı versin. <laughs>